Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz videolara daha kolay ulaşmak ve kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere ONVO'nun yirmi dört O V F altı bin bir H modelinden bahsedeceğim. ONVO'nun yirmi dört O V F altı bin bir H modeli, yirmi dört inç altmış santimetre ekranıyla küçük alanlar, yatak odası veya ofis gibi mekanlar için ideal bir Smart Full H D L E D T V olarak karşımıza çıkıyor. Full H D bin seksen piksel çözünürlüğü ile net görüntüler sunan bu T V, entegre uydu alıcısı sayesinde harici cihazlara gerek duymadan televizyon yayınlarını izleme imkanı sağlıyor. İnternete bağlanabilen Android tabanlı smart arayüzü sayesinde Netflix, YouTube, Prime Video gibi popüler platformlara doğrudan erişim sunuyor. Wi-Fi ve kablolu ağ bağlantısı seçenekleriyle online içeriklere bağlanan ONVO yirmi dört O V F altı bin bir H, Bluetooth desteğiyle kablosuz kulaklık veya ses sistemleriyle uyumlu çalışabiliyor. H D M I ve U S B girişleri sayesinde oyun konsolu, medya oynatıcı veya U S B bellek gibi aygıtlarla kolay bağlantı imkanı veriyor. Telefon ekran yansıtma özelliği ise mobil içerikleri büyük ekranda kolayca izlemenizi sağlıyor. Bu modelin internet fiyatları genellikle orta segment T V'ler aralığında, kampanyalara göre üç bin T L dört bin beş yüz T L civarında değişiyor. Fiyat birkaç satıcıya göre farklılaşsa da çoğu e-ticaret platformunda bulunabiliyor. Bazı kampanyalı dönemlerde indirimlerle daha uygun fiyatlara denk gelinebiliyor, bu açıdan mağazadan mağazaya değişen fiyatlar mevcut. Fiyat performans açısından değerlendirildiğinde, küçük ekranlı akıllı T V arayanlar için uygun segmentte bir seçenek olarak öne çıkıyor. Kullanıcı yorumlarında en çok öne çıkan noktalar arasında kolay kurulum, net ve canlı görüntü kalitesiyle akıllı uygulamalara hızlı erişim bulunuyor. Özellikle küçük alanlarda televizyon keyfi yaşamak isteyen kullanıcılar, kompakt tasarımını ve dahili uydu alıcısını beğeniyorlar. Bazı kullanıcılar ise ses çıkışını biraz daha güçlü görmek istediklerini, zaman zaman smart arayüzde takılmalar yaşadıklarını belirtiyorlar. Ancak bu tip küçük ekranlı smart T V'lerde sıkça karşılaşılan durumlar olarak değerlendiriliyor. Genel yorumlar, fiyatına göre tatmin edici performans sunduğu, özellikle temel T V izleme ve online içerik akışı için yeterli olduğu yönünde.